Allora, Roma biletinden herkese merhaba. Bugün Antik Roma'dan doğan Sevgililer Günü hikayesini konuşacağız. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Ayrıca videolarımı profilinizde paylaşırsanız da büyük katkı sağlamış olacaksınız. Şimdiden teşekkürler. 3. yüzyılda İmparator Claudius erkeklerin evlenmesini yasaklıyordu. Çünkü evli erkeklerin açıkçası başarısız askerler olduğunu inanıyordu. Ayrıca Hristiyanlığa karşı da büyük bir cephe almıştı. Hem Hristiyan din adamlarını hem de Hristiyan olduğunu düşündüğü insanları tutuklattırıyordu. O dönemde sonradan aziz olarak anılacak olan Valentinus bu emre uymadı ve insanları evlendirmeyi, gençleri evlendirmeyi devam ettirdi. Ayrıca elbette ki kendisi de bir Hristiyan olduğu için imparator tarafından tutuklandı ve cezaevine atıldı. Hapishane gardiyanlarından biri gözleri görmeyen kızı Julia'yı şifa olur niyetine Valentinus'un yanına getirdi. Julia çok zeki ve çok güzel bir kızdı. Valentinus'la geçirdiği zamanlarda çok şey öğrenmişti. Roma tarihi, sanat, bilimle ilgili Valentinus ona birçok şey anlatmıştı. Ve ona şöyle dedi. Valentinus, dua ettiğim zaman Tanrı beni duyar mı? Çünkü ben her gün ne için dua ediyorum biliyor musun? Görmek için. Senin anlattıklarını görmek için dua ediyorum diyordu. Valentinus şöyle cevapladı. Tanrı bizim için en iyi olanı yapar. Yeter ki biz dua edelim ve inanalım. Ve ardından birlikte dua etmeye başladılar. Birden hücrenin içerisine altın renkli bir ışık kapladı ve Julia şöyle dedi. Valentinus, Valentinus, görüyorum, görüyorum dedi ve gözleri birden açıldı. Ertesi gün Valentinus'a ölüm emri geldi ve hemen Julia'ya bir not yazmak istedi. Tanrı'ya hep yakın ol Julia diye yazdı ve notun altına da senin Valentinus'un diye imzasını attı. Ertesi gün mektup Julia'ya ulaştı. İşte o gün tarih 14 Şubat 270'ti. Aradan 226 yıl geçtikten sonra Vatikan Valentin'e Aziz unvanını verdi. Böylece 14 Şubat Aziz Valentin Günü oldu. Sevgililer Günü'nün dünya üzerinde bu kadar duyulmasının da açıkçası başlangıç noktası Massachusetts'ten Esther Howland. Kendisi Sevgililer Günü ile ilgili bir kart üretmiş ve bu kartın kenarları dantelle kaplıymış. Babasının kırtasiye dükkanında satmaya başlamış.
Kart o kadar sevilmiş ki Esther yakın zaman sonra bu işten zengin olmuş. Açıklama kısmında Esther Howland'la ilgili bir link bulacaksınız. Oraya tıklayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Valentinus'un onuruna kutlama günü 14 Şubat 469'da Papa Gelasius tarafından ilan edildi. Ancak 1969 yılında Vatikan Aziz Valentin gününü takviminden çıkardı. Sevgililer Günü'nün Roma'dan çıkış hikayesi böyle. 2020 başladığından beri depremler, şehit haberleri ve uçak kazası ile ilgili açıkçası iyice yorgun düştük. Umarım 2020'nin devam eden günlerinde bizi şahane, pırıl pırıl, sevgi dolu, aydınlık dolu günler bekliyordur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.